Ameliyatsız plazma enerjisi ya da ameliyatsız göz kapağı estetiği lokal anestezik kremler altında yapılan oldukça konforlu bir işlemdir. Öncesinde bölgeyi dezenfektanla temizledikten sonra lokal anestezik kremler bu bölgeye sürülerek 30 ila 45 dakika streç altında bekletilir ve sonrasında da işlem yaklaşık 15 ila 20 dakika sürmektedir. Lokal anestezik kremler ağrı hissini minimale indirmekte fakat sıfırlamamaktadır. Bununla birlikte ben bugüne kadar hiç herhangi bir hastamda ben bu işleme devam edemeyeceğim, çok ağrılı bir işlem dediğinde görmedim. Bu yüzden işlemin oldukça ağrısız ve konforlu olduğunu söyleyebilirim. Göz kapaklarındaki kalıcılık süresi hakkında birçok soru gelmekte bize. Özellikle kişisel faktörlere, yani stresli bir yaşamın olup olmaması, uyku düzeni, alkol, sigara alışkanlıkları, başka ek hastalıkların bulunması, kullanılan bazı ilaçlar gibi birçok faktöre bağlı olarak değişmekle birlikte üst göz kapağındaki kalıcılık süremiz yaklaşık 2 ila 5 yıl kadardır.